Sibel sen kaç yaşındasın? 25. 25 yaşındasın. Övünerek söylüyorsun tabii, tabii değil sen mi? sen kaç yaşındasın? <laughs> ben de 24 yaşındayım. O zaman ben senin ablanım. Ama, bir yaş <laughs> Bir Ama yaşta, bunlar bir bir yaklaşık 2 saat sonra falan. Bir de yaş daha fazla ulaşacaklar. Evet. evet. Peki bu 25 yıl içerisinde kaç kez yılbaşı geceleri kar yağdığına şahit oldun? Çok fazla değil herhalde. 5-6 kere falan Değil mi? Öyle evet. çok sık denk gelmiyor. Bu sene evet. de yağmadı. Halbuki yağsa ne güzel olurdu, değil mi? Bir yıl başında yağmış böyle tam 12'de her yer bembeyaz. Ben çok sevmiştim. Evet, çocuklar çok da güzel çok bir, bir hayal bu. bu. Evet. Özellikle çocuklar çok sevinirdi ama şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Kere alakalı olacak ama evet. adını sen koy. Neyin adını Feza? Adını sen koy. Bir çocuk mu oldu bir yerde? Hayır, sana bir şey hatırlatmaya bir çalışıyorum. Da. Tabii. Müslüm Gürses. we Hat mı hasret mi adını sen koy? Aşkınla yakıp da düşürdün dile. Sevgimi nefret mi adını sen koy? Özlerim ben seni seninle bildim. Vuslat mı hasret mi adını sen koy Aşkınla yakıp düşürdün dile Sevgimi nefret mi adını sen koy yeah, yeah. ateşi yakar kavur Rüzgarım olsun aşkla savur Bağrımı delersin bakınca dur Nazar mı hiddet mi adını sen kal Aşkının ateşi yakar kavur Rüzgarım olsun aşkla savur Bağırıp delersin, bakınca dur Nazar mı, hiddet mi, adını sağır. ve son aşkımdın gençlik çağımda Sevgi çiçeğimdin gönül bağımda Öyle yer etmiştin kalp otağımda Sılamı, gurbet mi? Adını sen koy, adını sen koy